Kovanın İsyanı. Aşağı yukarı 70 derecelik bir bayırdayım. Önüm olabildiğince engebeli arazi. Arazinin bir başında, bir kıçında ikili üçlü mantar gibi biten evler. Bir fındık ağacına asılmış durumdayım. Aylardan Ağustos ve nemli bir sıcak var. Ailecek fındık topluyoruz. Bir elim fındık dalını eğiyor, diğer elim fındık topluyor, ayağım ise kovayı tutuyor. Yuvarlanırsa bahçenin en dibine kadar inip saçılan fındıkları toplaya toplaya yukarı çıkmak zorundayım. Dedem üst tarafımda ilahi söylüyor. Babaannem dedeme fırça atıyor geride çok fındık bıraktığı için. Dedemin kulakları iyi duymaz, bunu da duymuyor. Annem yemeği geciktirdi. Babam yorulmuş, en tepedeki çınar ağacının dibinde kestiriyor. Bir anda fındık dalı elimde kalıyor. Çatır çıtır seslerinin arasında yere kapaklanıyorum. Kova fırsat bu fırsat diyerek trenden atlayan idam mahkumu gibi yuvarlanarak kaçıyor. Peşinden söve söve ben de gidiyorum. Kovadaki fındıklar tüm tarlaya saçılıyor. Bir tarafı geniş, diğer tarafı dar kova, kriz geçiren epilepsi hastası gibi titreye titreye yuvarlanıyor. Kovayı tutmak için koşuyorum. Kova tarlanın dibinde bir çalılığa takılarak duruyor. Yetişeceğim derken benim de ayağım kayıyor. Kovanın yanına kadar sürtüne sürtüne iniyorum. Kıçım acıyor. Ağzımı dolduran çığlığı karaciğerime yöneltiyorum. Karaciğerim biraz sarsılıyor ama bir şekilde çığlığı absorbe ediyor. Kovayı alıyorum. Yere saçılan fındıkları toplaya toplaya dik bayırdan yukarı, diz kapaklarımdan bastıra bastıra çıkıyorum. Yarım bıraktığım fındık ağacının dibine geri dönüyorum. Bir dal daha çekip ayağımla kovayı kontrol etmeye çalışırken fındık toplamaya devam ediyorum. Daldaki fındıkları alıp elimden bıraktığım anda kolumu diken yırtıyor. Meğerse diken dalı baştan başa sarmaşık gibi dolamış. Dalı yerine bırakırken hızla derime yapışıyor ve sürtünerek dalla beraber yukarı fırlıyor. Bu sırada kolum kan içinde kalıyor. Bütün gücümle fındığına da, toprağına da, bayırına da, kovasına da küfrediyorum. Benim büyük büyük dedem buradan başka tarla yapacak orman arazisi bulamamış mı diye söyleniyorum. Babaannem sizin de ne kıymetli canınız var diyor. Biz eskiden burada öküzlerle çift sürerdik oruçlu oruçlu da bu kadar sesimiz çıkmazdı diye ekliyor. Burada ağaçların arasında gölgedeki fındık koparacak kadar canınız yok diye söylenmeye devam ediyor. Mecburen susuyorum. En iyisi toplamaya devam ederken futbolcu olma hayallerine geri dönmek diyorum. Önce Galatasaray altyapısına seçiliyor. Oradan milli takıma yükseliyor. Sonra doğrudan Barcelona'ya transfer oluyor. İspanya'da kendime bir villa satın alıyorum. Birden hayalim sarsıntıyla dağılıyor. Babamın sesini duyuyorum. Fındığa bu sene de zam yok diyor. Yeniden okkalı bir küfür savuruyorum. Babamın geldiği yöne bakacağım derken ayağım kayıyor ve kova tekrar yuvarlanmaya başlıyor. Yine aynı hızla kaçmaya devam ediyor.
Herkes bana gülüyor. Ben de söve söve kovanın peşinden iniyorum. Kova bu kez çalıların üstünden atlıyor, aşağıdaki çam ağacının dibinde duruyor. Yine kovanın yanına iniyorum. Kovayı kıçımın altına koyup biraz dinlenmek istiyorum. Kovanın kıçı varlığımın ağırlığına katlanamayarak deliniyor. Belki de kendince onun üstünde kurduğum baskıyı protesto ediyor. İstediği kişiyle evlendirilmeyince kendi bekartini bozan genç kız gibi hem de. Ayağa kalkıyorum. Namussuz kızımı evden atan babaymışçasına tekmeyi vurduğum gibi kovayı aşağıdaki boklu dereye yuvarlıyorum. Beynimde müthiş bir sinir hissediyorum. Söve söve, inleye inleye yukarı tırmanırken yerdeki cam parçalarının yansımasından alevler çıkmaya başlıyor. Canhıraş söndürmeye giderken alevler akıl almaz bir hızla tarlayı sarıyor. Cayır cayır sesler ve dumanlardan başka bir şey göremiyorum. Fındık ağaçları yanıyor. Yandığı kadar da çabuk kül oluyor. İnleye inleye yangının peşinden yukarı koşmaya devam ediyorum. Tam bütün tarla yanacakken bizimkilerin yanına geldiğimde yangın sönüyor. Bizim aileyi komple namaza durmuş buluyorum. Hepsi dimdik bayırda namaz kılıyor. Dedem imam olmuş, cemaatin en önünde duaları sesli okuyor. Ailemin diğer üyeleri kıyamda duruyor ve başını öne eğmiş, okunan duanın bitmesini bekliyor. Kimse olması gerektiği gibi namaz dışında bir şeyle ilgilenmiyor. Öylece durup onları izliyorum. Bizimkiler secdeye giderken imam ezan okumaya başlıyor. Durun erken başladınız diye bizimkileri uyaracakken imamın nefesi kesik kesik gelmeye başlıyor. Ezandaki her kelimenin arasına imamın hızlı hızlı nefes alışverişi ve hırıltıları giriyor. İmam kalp krizi geçirecek diye korkuyorum. Oturup heyecanla ölecek mi yoksa ölmeyecek mi diye düşünüyorum. Bizimkiler secdeden başını kaldırmıyor. İmam ezanı sağ salim bitirmeye yaklaşırken hoparlörden birkaç kişinin geber dediği duyuluyor. İmam o saniye birkaç kez bıçaklanıyor. Yere düşüyor. Tekrar ayağa kalkıyor ve ezanı bitirmeye çalışıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Tam la ilahe illallah diyecekken la diyor, gerisini getiremiyor. Adamlar imamı bu sırada bir kez daha bıçaklıyor. Yüzümü bizimkilere dönüyorum. Bizimkiler secdede hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Onları o halde görünce çok üzülüyorum. Hemen yanan fındıkların yerine yenisini dikmeye girişiyorum. Elime kazmayı aldığım gibi toprağa kazıp bütün tarlaya fındık fidanları ekiyorum. Terim beni donuma kadar ıslatıyor. Ellerimden nasır çıkmıyor. Adeta ellerim nasıra dönüşüyor. Bütün tarlayı ekene kadar dudaklarım susuzluktan çatlıyor. Kollarım kopmak üzere geliyor. Son fidanı ektiğimde minareden oyun havası çalınıyor. Köyden havai fişekler atılmaya başlanıyor. Bizimkiler hep beraber ellerine pompalı tüfek almış havaya ateş ediyor. Babaannem pompalıyı ateşlerken tek eliyle tutuyor. Annem yemek sepetiyle koşu koşu yanıma geliyor ve içinden çıkardığı börekleri zorla ağzıma tıkıyor. Anne artık yeter diyorum. O da yemek sepetini bırakıp babamın yanına gidiyor ve havaya ateş etmeye başlıyor. Tüfeklerin fişekleri bitince bizimkiler dik bayırda bu kez çifte telli oynuyor. Sadece uzun uzun izliyorum. Ben bizimkileri izlerken fındık ağaçları çifte telli eşliğinde büyüyerek eski haline geri dönüyor.
Babam dansı bırakıp bana yeni bir kova getiriyor. Kovanın dışında sünnet fotoğraflarım kaplı. Fotoğrafları görünce çok utanıyorum. Kovayı arkama saklıyorum. Tarlaya güneş gözlüğü takmış eniştem geliyor. Üst taraflardaki ağaçlardan birinin dibine oturup sigara içmeye başlıyor. Annem bir anda göster yavrum eniştene pipin diyor. Anne ben 15 yaşındayım, ne pipisi ne göstermesi diyorum. Annem uzun uzun düşünüyor. En sonunda bu kararından vazgeçiyor. Dedem kovamı görüyor. Utanmaz herif bu ne diye bana dayak atıyor. Dede ben getirmedim bu kovayı diyorum. Dedem beni duymuyor. Babaannem hadi herkes işinin başına diyor. Eniştemi tarladan kovuyor. Demin kırdığım fındık dalının yerinde sapasağlam durduğunu görüyorum. Babamdan baltayı istiyorum ve kovayı asla yuvarlanmayacağı bir yere koyduğumu düşünerek dalı kesmeye girişiyorum. Dalı kestiğim anda kova tekrar yuvarlanmaya başlıyor. En aşağı, boklu derenin dibine kadar yuvarlanıyor. En aşağı inip kovayı alarak en yukarı yine çıkıyorum. Kovayı eski yerine geri koyup bir dal daha eğiyorum. Kova yine yuvarlanıyor ve bu kez doğruca boklu derenin içine düşüyor. Kovanın peşinden koşa koşa aşağı iniyorum. Boklu derenin yanına kadar gidiyorum ve ilk yuvarlanan kıçı delik kovamı görüyorum. Dedem ilahi söylemeye başlıyor. Başka bir imam cuma vaazı veriyor. Babam çınar ağacının dibinde uyukluyor. Annem ikindi kahvaltısı hazırlamaya gidiyor. Ben kovaya bakıyorum. Ben bu kovanın içine sığar mıyım diye düşünüyorum. İçimden bayırı tekrar tırmanmak gelmiyor. Burada oturup kollarımı sineklere ısırtmak istiyorum. Güneş beni bayıyor. Oksijen ciğerlerimi hor görüyor. Bu kovaya sığıp sığmayacağımı öğrenmenin tek yolu denemek diye düşünüyorum. İçimden 3'e kadar sayıp kovanın içine balıklama atlıyorum. Dedem ilahi söylüyor. İmam cuma vaazı veriyor. Babam uyuyor. Annem yemek hazırlıyor. Babaannem dedeme söyleniyor. Boklu dere akıyor. Kova hareketsiz duruyor.